Sanatseverler Hırçın Kız oyununda bir araya geldi.
Çok zor ya.
Bu pilav daha çok su kaldırır.
Kaldırır.
Ben en iyisi gideyim de sevgilim Bianca için iyi bir öğretmen bulayım.
İzleyiciler oyunu ilgiyle izledi.
Yalancı.
Bakın aramızda her ne kadar tatlı Bianca ile ilgili ince bir aşk çekişmesi olsa da yahu anlasanıza önümüzdeki engel aynı.
Süleyman Demirel Üniversitesi İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi, Batı Dilleri ve Edebiyatı bölümüyle Güzel Sanatlar Fakültesi Sahne Sanatları Bölümü işbirliğinde ve Isparta Belediyesi öncülüğünde beşinci Uluslararası Shakespeare Festivali düzenlendi.
Paradan söz ediyorum.
Ay.
Alınıyor mu?
Alabilir miyim? Alabilir miyim?
Festival kapsamında Isparta Belediyesi Kültür Merkezi'nde Hırçın Kız oyunu sergilendi.
Sonra alan açılsın, biz geri dönüşe koyulalım. Kooperasyone.
Kooperasyone.
Ondan sonra at binelim, kılıç kuşanalım. Ne dersiniz Sinyor Grevio? Ne dersiniz?
Demeyeceğim.
Birbirinden yetenekli oyuncuların yer aldığı tiyatro oyununa çok sayıda sanatsever katıldı. İlgiyle izlenen tiyatro oyunu izleyiciler tarafından büyük beğeni topladı.